Bana bunu yapmayacaktın. Öyle sırtımdan vurmayacaktın beni. Gelişin gibi onurlu olmalıydı gidişin ve öylesine gururlu bitişin. Gel gör ki kötü oynadım bu oyunu. Erken düştü masken yüzünden. Demek sen içimde büyüttüğüm bir dev değil, bir hiçtin. Görüyorsun işte, gittin ve de bittin. Bana bunu yapmayacaktın. Böyle bir hançerle yıkmayacaktın beni. Bir ihanetin adresi olmamalıydı ayak izlerin. Yoksa ben mi yanlış tanıdım seni? Yoksa hep böyle kirli miydi senin denizlerin? İşte ellerimde suç ortağım bir sinema bileti, bir pastane köşesi, bir tiyatro gişesi. Bu kadar ucuza gitmeyecektin. Sigara dumanlarında harcamayacaktın bu aşkı ve aşk cellatlarına meze yapmayacaktın beni. Şimdi boş bir mezar bulsam seni böylesine sevdiği için oraya bırakırdım kalbimi. Bana bunu yapmayacaktın. Böyle küstürmeyecektin şiirlerimi. Kan kırmızısı yağmurlar yağdırmayacaktın gecelerimi. Kanatlarını kırmayacaktın umutlarımın. Beni böyle çıldırtmayacaktın. Artık adın ihaneti çağrıştırıyor bana. Ve tadın bir yılanın en öldürücü zehrini. Söyle, şimdi hangi yüreğe saplıyorsun o acımasız hançerini? Bil ki bundan böyle yasaklanmış kitaplarım gibisin bana. Yaklaşmam yasak, dokunmam yasak ve ömrümce sarılmam yasak sana. Ahmet Selçuk İlkan şiiri. Bana bunu yapmayacaktın.